Manavgat Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Ahmet Boztaş.
Size de çok inisiyatif alıyorsunuz. Taleplerimizin birçoklarını ilettik size zaten başkanım. Bunlar da çıktı, karşılandı. Manavgat İş Dünyası adına size çok teşekkür ediyoruz. Birçok bazıları da talepler devam ediyor. Siz orada takip ediyorsunuz ama birkaç tane var. Ben müsaade ederseniz onları arz etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bölgemiz bir turizm destinasyonu. Konaklama tesislerine bir sertifikasyon sistemi çıktı. Bugün de bunun genelgesi yayınlandı başkanım. Şimdi hem otel konaklama tesislerimiz hem taksi ve transfer araçları da bunlara uygulanıyor. Misafirlerimiz tatile geldikleri zaman otellerde dışarıya çıktığında çarşılardaki esnaflarda da belli bir hijyen ve sertifikasyon sistemi arayışında olacaklar. Ya da bunları farklı yerlere yönlendirmek isteyen farklı kişi ve gruplar bunları kullanacaklar. Bunların da ortadan kaldırılması için çarşıda yer alan mağazaların çalışanlarının bir sertifikasyon, bir eğitim sürecinden geçtikten sonra hatta TOBB'un önderliğinde bunlara yönelik bir sertifikasyon çalışması yapılabilir mi? Talebimizin birinci...
Buna çok güzel, güzel fikir.
Evet.
Evet lütfen.
Evet. İkincisi başkanım 3 haftadır Devlet Bankası şubeleri KGF limitlerinin gelmediği, onaylanmış olan kredilerini bu nedenle kullanamadıkları duyuluyor. Ayrıca KGF de 17 Nisan'dan bu tarafa kullandırdıkları KGF rakamlarını açıklamıyor. Daha önce web sayfasında bunları açıklıyorlardı. Biz takip ediyorduk. Bunlara da ulaşamıyoruz. Aynı tarihten bu tarafa bizim şubeler de KGF limitlerinin gelmediğini söylüyorlar. Sesiniz gelmiyor başkanım.
Ben sana sesim gelmesin diye kapattım.
Tamam.
Senin söylediğinin sorunun cevabını arıyorum şimdi.
Tamam başkanım. Başkanım siz de söylediniz ama bu kira ödemelerinde devlet desteğini talep ediyoruz yine aynı şekilde. Banka kredilerinde çek ödemelerinde 3 ay. İstihdam işe devamlarda ise 6 ay bir sonra başlayacak. Bu durumda bölgemizi ilgilendiren bir durum başkanım bu. Bu kredi taksitleri kış aylarına denk geliyor. Kış aylarında da bölgemizde hiçbir gelir olmayacak. Turizm olmadığı için zaten turizm sektörü diğer sektörleri tamamen burada önüne geçmiş durumda. Baskın sektör çünkü turizm. Bu kredi vadelerinin 2021 turizm sezonuna aktarabilmelerini talep ediyoruz. Ayrıca sizin de gündeminizde ama tüm sektörler içerisine yer alacak şekilde özellikle bölgesel bir mücbir sebep uygulanabilir mi? Çünkü bütün sektörleri şu anda turizm sıfır noktasında olduğu için bütün sektörlerde sıfır noktasında. Bu Bağkur, SSK ödemelerinin de ödemelerinin 2021 yılı Turizm sezonuna denk getirmeleri noktasıyla ilgili bir talebimiz var. Kapalı olan işletmelerin restoran, kafe, spor salonu, futbol okulları, hamam saunalar gibi bunun artık otellerin açılacağı, otellerin Haziran içerisinde gelebileceği düşünülüyor. Buralar açılacak. Peki çarşıdakilerin ne zaman açılacağı noktasıyla ilgili bir şeyimiz var, sorumuz var, talebimiz var. Ayrıca vergi ve SGK yapılandırmaları daha önce borçluluğundan dolayı yapılandırılmış olanlar bu pandemi döneminde bozuldu ödemeleri. Bunlar yeniden yapılandırılabilir mi? 8. de e-hacizlerin geçici olarak kaldırılabilmeli. Sizin de gündeminizde ama ben buradan da bir dile getirmek istedim. Yine sizin gündeminizde ama haberleşme ve enerji ödemelerinin ötelenmesi konusuyla ilgili. Yani ödeme hemen haberleşmede telefonunu kapatıyorlar. Enerjide gelip kesiyorlar. Yani bunların bir şekilde ben özellikle vurgu yapmak istedim. TOBB'umuzun da gündeminde, sizin de gündeminizde ama buradan ben bir şekilde de tekrar duyurmak istedim. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.